私はトルコからyaklaşık あ私の子供の時で、私の、えっと、住んでいたの、えっと、問屋という、えっと、田舎のところで、えっと、いっぱい祭りがあった。でも、後でみんなが田舎が全然好きじゃないから、いつも移動していった。後で、こ、この祭りが、えっと、なくなった。みんながこの、全、全員がこの祭りを、えっと、忘れた。だから、えっと、問屋はちょっと訪ねてもいいと思っている。来てください。Uh, and、uh, thanks for uh, watching me. Bye bye. Bye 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 bye. 中央は問屋ほど寒くなくても、例えば、えっと、あのところにも、えっと、あ、えっと、 <laughs> ジオほど、えっと、ふ降ることがあるから、これも、えっと、ちょっと、えっと、人々の、えっと、生活すること。Küçüklüğümden beri Japonya'ya karşı hep bir ayrı bir ilgim olduğunu söyleyebilirim. Babam coğrafya öğretmeni olduğundan dolayı evimizin her tarafında atlaslar, işte kitaplarla doluydu. Bu yüzden de sık sık bunlara bakmak ya da araştırmak gibi bir fırsatım olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden Japonya'ya karşı bir ilgi başladı. Daha sonrasında tarihi olayları araştırınca işte e, burada bir hani e, bir Tonyalı atamızın olduğunu fark ettik. Fakat hani şöyle diyeyim, gidip mezarını ziyaret etmek, dua etmek küçüklüğümden beri sürekli istediğim bir durumda. Hep hayalini kurardım. Daha sonrasında belli kaynaklarda oluşunca, yani kendim motivasyonumda oluşunca Japonca öğrenmeye başladım. İşte dokuzuncu sınıfın yarılarında Japonca öğrenmeye başladım. Daha sonrasında işte on birinci sınıfta Japonya Devleti'nin açmış bulunduğu Asya Kakayashi programının bursunu kazandım. Ardından e, bu bursla beraber Japonya'ya gittim. Orada yaklaşık dört ay bir süre boyunca Bir Japon ailenin yanında yaşadım ve Japonya'daki bir lisede eğitim gördüm. Bu süreçte işte Japoncamı geliştirdim. Anıt mezarının bulunduğu e, eyalete denk geldim. Yani oraya gönderildim. Ve ardından işte ailemin de, yani Japonya'daki yanında kaldığım ailemin de desteğiyle beraber e, bu e, anıt mezara bir e, ziyaret düzenledik. Bu ardından e, işte de sonunda atamın işte isminin Japonya'da yazılı olduğunu, orada kaynaklarda geçtiğini, tam olarak ismini öğrendim. Yani e, tabii internette de bu kaynaklara ulaşmak mevcut ancak orada daha detaylı bir şekilde bunlara eriştim. Ardından e, buradaki, yani orada bulunan işte e, mezarlık kısmında, işte anıt kısmında duamı ettim, işte teşekkürümü ettim. Oradaki insanlara, işte e, atamın e, arkadaşlarına ve diğer dedelerime yardım ettiklerinden dolayı teşekkür ettim.
Hayalini gerçekleştirmiş oldu. Bu süreçte bizi de aşmış oldu işin gerçeği. Hem bu süreci kendi planladı, kendi organize etti ve e, Ankara'dan telefon geldiğinde ben bile şaşırmıştım. Bu nasıl oldu, nasıl gerçekleştirdi diye toplantılarına katıldık. Gerçekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Hem tarihi açıdan e, dedelerinin bu anlamdaki yeri ziyaret etmiş olması, Trabzon'dan ve Türk, e, ülkemizden beş yüz küsür şehitin olduğu bir yeri ziyareti beni memnun etmiştir.